Merhaba arkadaşlar. Bugün sabahleyin haber programlarını seyrettiğimden bu yana çok mutsuzum. Ermenistan'ın Azerbaycan'a attığı bomba nedeniyle ölen o yavrucakları gördüğümden bu yana çok mutsuzum. Düşündüm. Ben bir politikacı değilim. Arkamda büyük kitlelerim de yok. Ne yapabilirim? Evet, en büyük makama şikayet edeceğim şimdi onları. Ya Rabbim, Azerbaycan'a atılan her bomba karşılığı Ermenistan'ın elini ayağını kilitle. Biliyoruz ki Ermenistan'ın hiçbir gücü yok. Onu destekleyen, ona silah veren, ona arka çıkanların ellerini, ayaklarını kilitle ve bu bombaları onların ellerinde patlat ya Rabbim. O küçücük sabıların yüzü gözü hürmetine. Amin.